Faiz yiyenlerin durumu neydi? O ayrı bir konu.
Hı.
Faiz yiyenlerin durumu neydi?
Şeytan çarpmış gibi kalkacaklar.
Hayır, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bir de Miraç'ta görmüştü ya, hatırlıyor musunuz? Nasıl görmüştü? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hani Miraç'a çıkmıştı ya, orada bir takım kimseler gördü. Uzunca bir hadisin sadece faizle alakalı kısmını, alakalı. Faizle alakalı kısmını söylüyorum. Ee, orada bir takım insanlar gördü. Karınları böyle şişmiş evler gibi. Yani arkasından ışığı tutunca içerisi gözüküyor ya, aynı o şekilde içi de gözüküyor. Allah, içinde de yılanlar var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri sordu. Ya Cibril, bunlar kimdir diye. Hazreti Cebrail Aleyhisselam haber verdi işte, ey Allah'ın Resulü, onlar faiz yiyenlerdir. Efendim ne var karnında yılan olsun, öyle değil. Hatırlıyorsanız cehennem halleri ve cehennem günlüklerinde bir şey anlatmıştım. Oranın yılanı akrebi soktuğu vakit kırk yıl cehennemde olduğunu unutuyorsun. Zaten en ufağı semerlenmiş katır kadardı, hatırlayın. kırk yıl cehennemde olduğunu unutuyorsun. Acıyı hesap et diye söylüyorum. Yoksa laf olsun içini doldurduk da karnıyarık yapmıyoruz yani orada. Anlıyorsun değil mi ne demek istedim? Karnıyarık değil bu. Onlar sokuyor aynı zamanda ki düşün sıkıntının ne kadar büyük olduğunu.